Selam.
Bizim aramızda ne selam ne de tokalaşma olabilir.
Bizim elimiz kirli değil Şeyh Ragıp.
Siz işgalcisiniz. Sizinle ne otururum ne tokalaşırım ne de size selam veririm. Bu benim duruşum. Başka bir şey var mı?
Duruşun bu mu?
Evet.
Biz senden duruşunu değiştirmeni istemiyoruz. Oturup biraz sohbet etmek için geldik.
Elini sıkmam.
Neden peki?
Çünkü insanın duruşu silah, tokalaşmaysa tanımadır.